Bir jenerasyon karması içerisinde var olduğumuzu bir hatırlamamız gerekiyor. Tıpkı evde olduğu gibi. Nasıl evde de birkaç jenerasyon bir arada yaşıyoruz. İş hayatı da böyle, sokak da böyle, gerçek dünya da böyle. Yani bizim gibi olmayan birini gördüğümüzde, bize benzemeyen birini gördüğümüzde, bir genç olarak bizim yaşadığımız bağlamı yaşamayan birini gördüğümüzde, hikayesi farklı olan, yani başka mahalleden birini gördüğümüzde ona bakıp seni kendime ait yargılarla değil, sana ait gerçeklerle görüyorum demeyi öğrenmemiz gerekiyor. Onun gerçeklerini görmemiz gerekiyor. Onun gerçekliğini görmemiz gerekiyor. Üst jenerasyonların, önceki kuşakların yaşadığı bir gerçeklik var bu ülkede ve bu gerçekliği ihmal edemeyiz. Yokmuş gibi düşünemeyiz. Bunları görmemiz gerekiyor. Yani mesele sadece dijital dünyaya adapte olmak değil. Mesele geçmişteki yaşadığımız hikayenin kodlarını da görüp onu tanımak ve ona saygı duymak ve o geçmişi de bir miktar onurlandırmak. Çünkü Türkiye'nin, dünyanın geçtiği bir takım kritik evreler var. Ve bugün iş dünyasının kodlarını belirleyen evreler bunlar. Bu evreleri yok sayamayız. Bunları mutlaka tanımak, görmek ve anlamlandırmak gerekiyor. İşte o zaman üst kuşakların da neden bugün davrandıkları gibi davrandığını daha iyi anlayabilecek gençlerde. Bir ortak noktada buluşulabileceğini düşünüyorum. Zaten jenerasyonlarda şöyle bir dünya var. Herkes kendi jenerasyonunu en iyi jenerasyon sanma eğiliminde. İdeolojik kulelerden bakıyor insanlar dünyaya. Ama bu en büyük muhafazakarlık. Yani bir gencin bütün dünyayı kendi ekseninden görmesi de bir muhafazakarlık türü. Bir orta yaşlı bireyin veya yaşlı bir bireyin biz eskiden demesinden hiçbir farkı yok bunun. İkisi de aynı kalibrasyonda muhafazakarlık bana sorarsan.